Altcoin alan arkadaşlar, bu dediklerime kulak verin. Kripto sektöründe altcoin'lerin genelinde kuyunun dibi görünmüyor. Binlerce değil, on binlerce değil, yüz binlerce değil, milyonlarca altcoin çıktı piyasaya. Şu an kriptoda 16 milyon adete çıkıyoruz. Paso altcoin'ler basılıyor piyasaya ve emin olun birçok insan da yanlış yatırımlar yapıyor. Sana burada çok önemli bir şey söyleyeceğim ve kulaklarını iyi aç, beni iyi dinle. Zaten ilerleyen zamanlarda birçok insanların canını yakacaklar. Sana burada çok mantıklı bir şey söyleyeceğim. Madem kripto piyasasında, altcoin piyasasında kuyunun dibi görünmüyor, o zaman altcoin piyasasında yatırımcılar neyi tercih edecek? Bunları araştırmamız gerekiyor. Bir altcoin'in fiyatını ne etkiler? Talep etkiler, para etkiler. Şimdi bu milyonlarca altcoin piyasasında hepsinin seni şaha götürecek düşünüyorsan yanılıyorsun. Mesela örnek veriyorum, ben bir tane altcoin almak istediğimde yatırımcılar ne istiyor? Büyük paralar hangi altcoin'lere gidiyor? Bunlara bakarım. Mesela son 2 yıl içerisinde Pepe'de yoğun alım satımlar gelmiş. Bu durumda ne oluyor? Yatırımcının ilgisini çekiyor. Yatırımcıların tercih edebileceği bir altcoin olabilir. Mesela herhangi boktan bir altcoin'e gidip de aa buradan çok düşmüş de bundan sonra böyle olacak, o işler öyle olmuyor güzel kardeşim. Kendince teknik analiz yaptığını düşünüyorsun fakat yine yanılıyorsun. Ya da sağdan soldan yayınlarla, içeriklerle karşılaşıyorsun. Adam sana boktan bir altcoin'in teknik analizini yapıyor. Çok güzel. Teknik analiz hacimli ürünlerde, yoğun alım satım yapılan yerlerde yapılır. Öyle rastgele çok düşmüş de bundan sonrası yükselecek gidip alayım. Sen neden işi şansa bırakacaksın ki güzel kardeşim? Bu altcoin'lerin genelinde miktar adetlerinde yolun sonu görünmeyen işi şansa bırakmak bana göre saçmalık. Örnek veriyorum, bu kuyunun dibi görünmeyen AVAX'ı inceleyelim. AVAX'ta yatırımcı gelebilir mi? Yatırımcılar tercih edebilir mi? Edebilir. Neden etmesin? Neden? Çünkü AVAX belli başlı bir altcoin. Yatırımcı talep edebilir. En azından sen bir şeyler alırken bir şeylere dayanarak sen bu ürünü alıyorsun. Burada da gidin AVAX'ı alın, Pepe'yi alın ya da şunu bunu alın, uçacak kaçacak demiyorum size. Her zaman riskler var. Neye yatırım yaptığınız konusunda bilginiz olsun. Çoğunuz aslında bu şekilde aldanıyorsunuz. Bu yüzden altcoin seçimlerimizde yatırımcılar neyi tercih edecek, bunları kovalamamız gerek. Yatırımlarında işi şansa bırakacaksan benim sana önerebileceğim at yarışı var, iddia var, Milli Piyango var. En azından oralarda bir şans aranır ama buralarda şans aranmaz. Dolandırıcı milyonlarca altcoin'ler var. Çünkü zaten adamların amacı belli. Ama işin sonunda sen aldanırsın. Üzülen de sen olursun. Hadi bu sektörde 10 bin, 20 bin, 30 bin altcoin olsa eyvallah diyeceğim ama 16 milyon çok ya. Bu arada dostlarım, copy trade alımlarına da başladık. Copy trade'e katılmak isteyen arkadaşlar varsa DM'den de yazabilirler. Telegram kanalımıza da katılmayı unutmayalım dostlar. Profilimizdeki bağlantı üzerinde.